Dün Sayın Gergerlioğlu'nun hakkındaki karar okutularak milletvekilliği düşürüldü. Bu mesele şu yönüyle tamamen yanlıştır. Enis Berberoğlu için bunu yaptılar. Biz de dedik ki bakın Anayasa Mahkemesi'nde bir ay sonra bu karar çıkacak. Anayasa Mahkemesi'ni bekleyin, ondan sonra bu kararı okutun. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin kararı belki de bu kararı ortadan kaldıracak. Böylelikle bu karar kesinleşmiş olmuyor. Eskiden kesinleşmiş oluyordu çünkü Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yoktu. Anayasa değiştiğinden beri iki bin onda ve iki bin on üçten beri bireysel başvuru ile ilgili düzenleme yapıldığından beri artık kanunda eski kaldığı için tüm yollar böyle tükenmiş olmuyor. Bir yol daha var. Anayasa Mahkemesi ne diyecek? Hayır okuturuz dediler. Enis Berberoğlu dokunulmazlığını, daha doğrusu milletvekilliğini kaybetti. Anayasa Mahkemesi Enis Bey'i haklı gördü ki, haklı gördüğü husus şu. Bir kişi yeniden milletvekili seçilirse yeniden dokunulmazlık kazanıyor. Dosyanın yürümemesi lazım. Ve mecbur kaldılar bütün direnmelerine rağmen Enis Bey'e milletvekilliğini iade etmeye. Şimdi aynı usulü Sayın Gergerlioğlu için yapıyorlar. Yine yanlıştır. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni sarayın istekleri doğrultusunda emir komuta zinciri içine almaktır. Siyasi bir hamledir. Bunu böyle görüyoruz ve hukuken yapılan işi kesinlikle doğru bulmuyoruz. Tabii bu neden dün? Neden dün? Çünkü bir andımız tartışması var. Genel Başkanımızın sorduğu gibi siz bu andımızın hangi kelimesine karşısınız diye. Biz andımızın her kelimesinin arkasındayız, yanındayız. Görülüyor ki Recep Tayyip Erdoğan bu konuda geçmişte söylediği gibi andımızı aşağılayan, andımızın içinde yer alan işte Türk milleti, Türklük ifadelerini aşağılayan, çocuklara verilen o doğru öğütleri işte kukumav kuşu gibi, guguk kuşu gibi tekrar etmek diye aşağılayan birleştirici bir metni ayrıştırıcı bir metne dönüştürüyor. Tabii Devlet Bahçeli'nin U dönüşleri çok meşhur ama geçmişten öyle videolar var ki pozisyon değiştiremiyor. Bugün Devlet Bahçeli'nin kongresi var. O kongrede konuşacak. Andımızla ilgili bir şeyler demesin diye dün bir H D P'li milletvekilinin dokunu, e, milletvekilliğinin düşürülmesi, sonra da dönülüp yine H D P'ye kapatma davası açılması. Bizim anlayışımıza göre partileri millet kurar, millet kapatır.
AK Parti geçmişte kapatılan partilerden geliyor. Hep mağdurdu. Parti kapatmalar hep kapatılanları büyüttü, küçültmedi. Kendisi anayasa değişikliğinde parti kapatmayı zorlaştırıyoruz diye billboard asıyordu. Bizim dönemimizde parti kapatmak imkansız hale geldi diye övünüyordu. Şimdi kendi döneminde bir parti kapatmanın kendilerini iktidarda tutabileceğini sanan bir anlayış var. Biz milletin desteği olmadan hiçbir partinin ayakta kalamayacağını, saray tarafından verilen kararlarla parti açmanın, kapatmanın doğru olmadığını düşünüyor ve bu konuya son derece ilkesel yaklaşıyoruz. Bugün Devlet Bahçeli çıkmış konuşuyor. Konuşurken bütün muhalefet partilerine hakaretler yağdırıyor. Bize de beşinci kol faaliyeti demiş. Şimdi ben bunlara söylüyorum. Hani bunlar Recep Tayyip Erdoğan'la iki ayrı kişiler ama tek prompterları var. Prompterların kablosu saraya bağlı. Recep Tayyip Erdoğan ne derse papağan gibi birkaç gün sonra aynısını Devlet Bahçeli tekrarlıyor diyor. Bunu Cumhur İttifakı'nı yöneten derin akıl C H P'ye beşinci kol faaliyeti dedirtti. Buna biz en sert yanıtı verdik. Çünkü beşinci kol faaliyeti şudur. Buradan bir kez daha hatırlatalım. Bunu ilk kez General Franco kullanmıştır. Faşist diktatör. Madrid kuşatma altındadır. Sorarlar Franco'ya. İspanya Savaşı'nda Madrid'i ne zaman alacaksınız diye dört koldan kuşattık Madrid'i. Beşinci kol faaliyetimiz de içeride çalışıyor diyerek ajanları, içeriden satın alınmış bazı unsurları ifade etmektedir. Bize önce bunu Recep Tayyip Erdoğan söyledi. Şimdi de Devlet Bahçeli söyledi. Recep Tayyip Erdoğan bir faşist diktatörü, diktatörün beşinci kol faaliyetini ifadesini kullanarak kendisi bir diktatör bozuntusu olduğunu itiraf etmişti. Bu arkadaş da diktatör bozuntusunun küçük ortağıdır. Küçük diktatördür. Partisinde diktatördür. Türkiye'de de bir diktatörün koltuk değneğidir. Bir diktatör düşerse yerine demokrasi gelir. Biz sandıkta bu diktatörü yenmeye, biz sandıkta yapılacak seçimle bu diktatörü ve bu diktatörel faşist rejimi başımızdan uzaklaştırmaya and içmiş durumdayız. Millet de buna uyanmış durumda. Diktatör düşmesin diye tutunduğu koltuk değneğinin adı da bugün bize beşinci kol faaliyeti diyen Devlet Bahçeli'nin ta kendisidir.
Bunun dışında Recep Tayyip Erdoğan beyin göçüyle ilgili ifadeler kullandı. Hepimizin göz bebeği gencecik, muhteşem bir genç nüfusumuz var. Hepimizin umut bağladığı bir nüfusumuz var. Yapılan bir araştırma bu nüfusun yüzde altmış beşinin geleceğini yurt dışında aradığını gösteriyor. Bunu gençlerimiz hak etmiyor. Türkiye bunu hak etmiyor. Dünyadaki en önemli varlık genç beyin gücüdür, genç iş gücüdür. on kişiden yedisi yurt dışına gitme hayali kuruyorsa bu ülkeyi yönetenlerde bir sorun vardır. Gençler hukukun olmadığı, düşünce özgürlüğünün olmadığı, ifade özgürlüğünün olmadığı bir yerde yaşamak istemiyorlar. Biz gençlere akılla, bilimle, sağduyuyla yöneteceğimiz, onlara her olanakların sunulacağı, yurt dışına eğitime gitseler bile dönüp geldiklerinde yeteneklerinin ve emeklerinin karşılığını alabilecekleri çağdaş, Atatürk'ün gösterdiği hedefleri yakalamış ve aşmış bir Türkiye vaat ediyoruz. Bunun için Recep Tayyip Erdoğan'ın yarattığı, Devlet Bahçeli ile birlikte yarattığı, üzerimizde kara bulutların çöktüğü bu ülkeden aynı otuz bir Mart seçimlerinde Mart'ın sonu bahar dedik. Nasıl Selçuk'a, nasıl İstanbul'a, nasıl Ankara'ya o kara bulutları dağıttık, güneş açtı ve masmavi bir gökyüzü var. Masmavi bir gökyüzünü vaat ediyoruz gençlere. Gençler, Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin yarattığı bu cenderede biraz daha dişimizi sıkalım. Daha sonra hep birlikte sandığa koşalım. Ve sizin belki de ilk kez kullanacağınız oylarla bu Türkiye'deki bu kara bulutlar dağılacak, masmavi bir gökyüzüne kavuşacağız. Biz bunun sözünü veriyoruz. Bütün kadrolarımızla, bütün arkadaşlarımızla, bütün iyi niyetimizle bunun sözünü veriyoruz. İktidar değiştiğinde gençler içinde, iktidar değiştiğinde işsizler içinde, iktidar değiştiğinde yoksullar içinde, emekliler içinde, emekçiler içinde daha iyi bir Türkiye olacak, daha güzel bir Türkiye olacak ve gençlere diyeceğimiz şudur: Cumhur İttifakı gençleri kaçırtır. Millet İttifakı ve Atatürk'ün partisi gençler için bütün dünya gençlerinin yer almak isteyeceği bir ülke yaratır. Cumhur İttifakı'nın yarattığı cehennemden ülkeyi Atatürk'ün partisinin gençler için bir cennete çevirmesi için gençlerin yardımına, desteğine, inancına ihtiyacımız var. Uzun süredir Türkiye'de bazı tartışmalar var. Birileri birilerini sevdiği için usulüne uymadan, kurala uymadan her yere, yani memleketi tapulu malı sananlar her yeri afişliyorlar, bir takım şeyler yapıyorlar.
Usulüne uygun yapıldığında kamu yönetimi içinde bu talepler karşılanır. Kim pankart asmak istemiş de, kim billboard kullanmak istemiş de bunlara engel olunmuş. Ama memlekette bir tek adam rejimi var. O tek adamla ilgili dünyanın öbür ucunda bir saygısızlık yapılmış. İşin o kısmını kimse takdir etmez. E biz buna cevap vereceğiz. Memleket tapulu malımız. Kimseye sormayız, belediyeye sormayız, muhtara sormayız. O kalsın şimdilik, o kalsın. Muhtara sormayız, belediyeye sormayız, büyükşehire sormayız, bildiğimizi okuruz. Buna karşı kamu düzeni hatırlatıldığında çirkinleşen bir takım arkadaşlar var. İşte tek adamı çok sevenler bir yandan konuştururken tabii bu andımız tartışmaları içinde de Selçuk'tan bir ses yükseldi. Ve dendi ki öyle tek adam mek adam konuşuyorlar. Oysa tek sevdam Atatürk dedi Selçuk Belediye'miz, Selçuk Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütümüz. Türkiye'deki bütün Atatürkçüler buna iştirak ettiler. Yürekten iştirak ediyoruz. Tek sevdamız Atatürk'tür. Bir tek başkumandanımız vardır, o da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Selçuk Belediyesi, Selçuk İlçe Başkanlığı yalnız değildir. Onların karşısında kendilerini devasa güçte görüp belediye başkanımızı ve Selçuk örgütümüzü böyle bir karınca gibi ezecek gibi düşünenlere şunu söyleyelim. Karıncanın kardeşi var, o da Cumhuriyet Halk Partilerin hepsidir. Bunu böyle hatırlatmak istiyorum.